Evet Bayram Bey, bugün Uslanmazlar olarak ilk maçınıza çıkıyorsunuz. Ee, yeni bir takım, yeni bir heyecan olacak sizin için. Rakip de iyi bir takım, Antepgücü, genç, dinamik. Siz de iyisiniz. Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Uslanmazlar takımı bizim için ilk maç ama on senelik arkadaşlarımız var içlerinde.
Evet.
Arkadaşlarımız, dostumuz daha pekişsin diye bu takımı kurduk.
Evet.
İyi bir ortam yaratıp başarılı olup e, futbol e, kariyerimizden iyi bir sonuç alıp başarılı bir takım haline getirip futbol dersi vermek, yani turnuvada herkese başarılı olmak istiyoruz.
Teşekkürler.
İnşallah başarılı oluruz. Antep'te başarılar diliyorum.
Başarılar.
İnşallah nasipse bugün e, ilk maçımızda üç puana tanışıp başarılı bir yolumuzu devam etmek istiyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Evet Yaşar, bugün rakibiniz Uslanmazlar. İlk önce hem maç için görüşünüzü alalım hem de yeni transfer Mustafa El Clasico'dan görüşünüzü alabilir miyiz?
Ee, geçen hafta zaten Mustafa kardeşimin artık bizde oynayacağını söylemiştik. Ee, artık takım yavaş yavaş oturuyor. Yani bundan sonraki maçlarda inşallah her şey çok güzel olacak bizim için. Hedefimiz tabii her zamanki gibi şampiyonluk ve yeni arkadaşlarımızla iyice kaynaşmak.
Evet.
İnşallah her şeyin hayırlısı olur.
Teşekkürler. Evet Mustafa, seninle görüşünü alalım.
Yeni takımıma şampiyonluk için geldim. Elimden gelen mücadelenin en iyisini göstermeye çalışacağım. Dilerim hakkımızda hayırlısı olur.
Teşekkürler. Hayırlı olsun, başarılar.
Sağ olasın.
Evet Bayram Bey, ilk maçınızda e, farklı bir mağlubiyet aldınız.
Evet, hezimete uğradık biraz ama.
Aslında e, ikinci yarıda iyi başladınız mücadele. Rakip kaleci de iyiydi. Güzel maç oldu, güzel mücadele oldu. Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Evet. Hocamız iyiydi. Arkadaşlar da rakip çok hazırdı. Biz daha ilk maçımız olmasına ama hazır olmadığımız belli oldu zaten.
Evet. Savunmada özellikle çıkarken
Evet, kaleci hatamız var. Kalecimiz sakat olduğu için ilk maçımız zaten yetişmedi.
evet.
Ayağı sakatlandığından dolayı.
Bir de çok top, top kayıpları oldu.
Ee, takım arkadaşlarımız daha yeni. Ee, bir seneden beri doğru dürüst ortamda yoklar.
Evet.
Sadece Carlos'la ben varım, ikimiz bir seneden futbol devam ediyoruz ama e, rakip çok iyiydi.
Hı.
Onun için mücadelemiz biraz zayıf kaldı.
Evet.
İnşallah diğer maçları alıp iyi bir takım oluşturmaya çalışacağız inşallah. Centilmen bir takım haline getirebileceğiz. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Başarılar.
Arkadaşlar başarılar. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet Yaşar, bugün kazandınız. Güzel bir galibiyet oldu. yedi bir skor sanıyorum, tam bilmiyorum ama yedi, yedi olması lazım.
Evet, sanırım yedi bir.
Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Bugün ee, çok kendi adıma çok yoruldum. Çok sıcaktı.
Evet.
Hava e, bayağı sıcak. Bugün yeni transferimiz Mustafa göz doldurdu.
Evet, o da bayağı iyi performans sergiledi.
Evet, Serdar e, keza İsmail çok iyiydi.
Evet.
Ercan desen öyle. Bugün takım olarak çok iyiydik.
İyiydiniz, evet.
Tüm takım arkadaşlara artık tebrikler ediyorum. Bundan sonraki maçlarda inşallah kazanıp önümüze, önümüzdeki maçlara bakacağız.
Tebrikler, başarılar.
Sağ olasın.